Şimdi Cenab-ı Hak şunu yapmıyor. Efendim işte tarlaya tohum atmadan tarlanın kenarına geçip oturup sabahtan akşama kadar eline tesbih alıp çeken bir insana Cenab-ı Hak tarladan rızık vermez. Ne yapmak lazım? O fiili duaya mutlaka yapışmak lazım. Cenab-ı Hak rızkı toprak vasıtasıyla veriyorsa o sebeplere, toprağın kanunlarına, kurallarına, sünnetullah kanunlarına yapışmak lazım.
Sebeplere uyması lazım.
Bu fiili duadır. Peki bu yeterli mi? Bu da yeterli değil. Şimdi toprağa tohumu attınız. Yani o toprağın o tohumu tanıyıp da onun özelliklerinde bir bitkiyi meydana getirebilmesi akıl kârı değil. Toprağın güneşten haberi olmaz, sudan haberi olmaz, havadan haberi olmaz. Bunların hepsini bir araya getirip de o toprağın içerisindeki tohumu tanıyıp onun özelliklerine bir bitkiyi meydana getirecek bir güç lazım. O da Cenab-ı Hak'tır. İşte bize düşen vazifeyi toprağın sünnetullah kanunlarına uyup da sebeplere yapışıp işleyip o toprağı onlara yapıştıktan sonra nedir? Ellerimizi açıp Ya Rabbi benim gücüm buna yetiyor. Bundan sonrası sana teslimim demek de nedir? Kavli duadır.
Sayın
Yoksa toprağa tohumu atmakla da iş bitmiyor. O toprağın o tohumu çıkarması akıl kârı değil.
Hocam,
Bu da ancak yapabilecek güç Allah'tır.
Allah'ım basılıktan.
Ona da kavliye ellerimizi açıp duamızı yapmamız lazım.
Ömer Hocam, tabi dua böyle. Bir de dua ederken, Cenab-ı Hak'tan isterken kişinin, yani kulun bir manevi temizliğe ihtiyacı yok mudur? Yani insan manevi anlamda kalbini bir takım böyle kalbi hastalıklardan beri etmesi, temizlenmesi gerekmez. Mesela bir kalpte nifak varsa, haset varsa, kibir varsa, ücüp varsa, efendim bir takım böyle kalbi hastalıklar varsa, böyle bir kalbin yaptığı dua başkadır. Veyahut Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kişi midesine bir lokma haram lokma girdiği vakit Cenab-ı Hak onu 40 gün duası, ibadetlerini kabul etmez. Yani bir haramzade insanın bütün bu haramlardan tövbe etmesi, beri olması, bundan sonra Allah'a dua etmesi daha evla olmaz mı Sayın Hocam?
Bakınız Sa'd bin Ebi Vakkas Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelir der ki Ya Resulallah dua et de duam kabul olsun der. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona dua edip de işte duan kabul olur demiyor. Ne diyor? Yolu gösteriyor, formülü gösteriyor. Diyor ki yediğine içtiğine dikkat et, İnşallah duası kabul olanlardan olacaksın diyor. Yani insanın yediğine dikkat etmesi lazım. İnsanın haramlara dikkat etmesi lazım. Yenen bir lokma vücudu 40 gün içerisinde terk ediyor. 40 gün o insanın duasının kabul olmamasına vesiledir haram lokma. Onun için haramlardan uzak durmak gerekiyor. Kul hakkından uzak durmak gerekiyor. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki günahsız ağızla yapılan dua kabul olan duadır. Ashab-ı kiram diyor ki ya Resulallah günahsız ağız olur mu?
Efendimiz buyuruyorlar ki kimse kimsenin ağzıyla günah işleyemez. Birbirinize yaptığınız dua günahsız ağızla yapılan duadır buyuruyor.
Yani
Yani Müslümanların birbirine dua etmesini istiyor.
evet.
Yani birbirine samimiyetle bağlanmasını istiyor.
Ömer Hocam, evet, bugün hakikaten muhtaç olduğumuz, eksikliğini çektiğimiz bir konudur bu.
Birbirinin güzelliğini temenni etmesini istiyor.
Yani kulun gıyaben duası makbul olan dualardandır. Yani ben sana dua edeceğim ama sen bundan beri olacaksın, haberin olmayacak.
Evet.
Ama ben sana dua etmeye devam edeceğim. Cenab-ı Hak sevgiye, rahmetiyle, merhametiyle, muhabbete, yani Allah için sevmeye tecelli ediyor, rahmetiyle tecelli ediyor. Kulun kullar yapmış olduğu dua da bir rahmet vesilesidir. Yani bir toplumda insanlar birbirini severse, gerçekten gönülden Allah rızası için birbirini severse, sevgiyle ve muhabbetle bakarsa o zaman herkes birbirine dua eder. Ama bunun günümüzde tam tersi oluyor.
Bakınız şimdi.
İnsan birbirini yeriyor, eleştiriyor, beddua ediyor, kırıyor, döküyor. Böyle bir hale geldik. Bu halden de çıkmamız lazım.
Şimdi bakınız, merhamet etmeyene merhamet edilmez buyuruyor. Şimdi bizim mesela emrimizde çalışan veya ne bileyim ben işte eşimiz, dostumuz, çevremizdeki insanlar bize bir haksızlık yaptığında ne yapıyoruz? Onu affetmiyoruz. Yani adamın hayatına bakıyoruz. 2-3 tane hata işlemiş bize karşı ve biz onu asla ve asla affetmemeyi kendimize prensip edinmişiz.
Ömür boyu kin tutuyoruz ona.
Şimdi şöyle düşüneceğiz o zaman. Yarın huzur-u mahşerde Cenab-ı Hak mizanda bizim amellerimizi tartarken biz Cenab-ı Hakk'a bu kadar yanlış yapmışken günahlarımızın affedilmesini nasıl isteyeceğiz? Yani etrafımızdaki insanların 3-5 hatasını affetmeyen bir insan yarın mizanda binlerce hatasının affedilmesini Cenab-ı Hak'tan nasıl isteyebilir?
Hangi yüzle talep edecek?
Hangi yüzle isteyeceğiz? Onun için affedeceğiz ki affedilelim.
Affedilelim.
Bu da duanın insanları birleştirici bir rolü vardır.
Doğru.
Duanın hüsnü zanla bakmayı sağlar. İnsanların birbirine hüsnü zanla bakmasını sağlar. Bizler suizan memuru değiliz. Ne yapacağız? Hüsnü zanla bakacağız.
Yani şöyle Ömer Hocam, insanlar eğer yapmış oldukları, işlemiş oldukları günahların bedelini hemen ödeselerdi, yani Cenab-ı Hak hemen onların cezasını kesseydi, yeryüzünde bir tane insan kalmazdı. Cenab-ı Hak yarattığı kullarına, rızık verdiği kullarına, ona ihsan ettikleri halde, asi oldukları halde, ona sürekli küfrettikleri halde bu kullarına Yüce Rabbimiz rızık veriyor, hayat veriyor, mühlet veriyor, ömür veriyor, değil mi?
Bize ne oluyor ki? Bir insanın en ufak bir hatasına tahammülümüz olmuyor. Biz kendimiz haşa Allah yerine mi koyuyoruz?
İkincisi duada mesela insanlar duayı yaparken ya taleplerini bildirirler veyahut da yapmış olduğu hataların affedilmesini, günahların affedilmesi için Allahu Teala'ya talepte bulunurlar.
Yani manevi dua dediğimiz Allah'ım beni affet.
Şimdi günahların da affolmasını istemek için önce bir hatanın farkına varman lazım. Bakınız, şeytan hatasında ısrar ettiği için günahı affolmadı. Hazreti Adem aleyhisselam günahının farkına vardığı için günahı affedildi.
Adem affedildi.
Onun için de insanlar önce bir kendine bakacaklar ve günahlarının, hatalarının farkında olacaklar. Ve bunu da affeden bir otoritenin varlığını kabul edip oraya boyun eğecekler ki duaları kabul olsun.
Bir de evet, samimiyet.
İkincisi, duada samimiyet önemlidir. Şimdi baktığınız zaman Hazreti Ali'ye bir tanesi gelir.
Doğru.
Hayvanı rahatsızlanmıştır ve Hazreti Ali gider o hayvanını okur ve hayvanı iyileşir. Şimdi diyecekler ki efendim okumakla iyileşilir mi diyenler çıkacaktır. Şimdi Cenab-ı Hak önceden maneviyatı yüksekti insanların. Yani şifayı veren Allah'tır. Bunu bugün doktorlar vasıtasıyla verir, vesilesiyle verir. Önceden de maneviyatı yüksek olan insanlar vesilesiyle veriyordu. Önceden insanların maneviyatı yüksek olduğu için maneviyatı yüksek olan insanların eliyle veriyordu şifayı. Bugün maddiyet ön planda olduğu için maddelerle Allahu Teala şifayı veriyor. Mesela önceden bir alimin dokunarak iyileştirdiği kimseyi bugün bir aspirin aynı görevi yapıyor. Kafasının ağrısını giderebiliyor. Ve Hazreti Ali gider ona Fatiha'yı okur.
Vesileler kılarak, sebepler kılarak
Bir müddet sonra tekrar hastaların hayvanı, o hayvanın sahibi sahabi okur okur iyileşmez. Ve Hazreti Ali'ye gelir der ki ne okudunuz efendim? Fatiha'yı okudum der. Ben de okuyorum bir türlü iyileşmiyor. Evet der, dua aynı dua ama ağız aynı ağız değil der.
samimiyet farklı. Evet.
Yani ağzımız temiz olmak zorunda dua ederken.
Yani sürekli Allah'ı zikreden, Allah'a tövbe eden bir ağızla diğer bir ağız herhalde farklı bir olmaz.
Yani Allah'ın rızasında koşan bir insanla Allah'ın rızasında koşmayan bir insanın Allah indinde, Allah nazarındaki yeri aynı olabilir mi?
Yani bir insan duası bir olmaz. Olan mümkün değil.
Olamaz. Bakın Musa aleyhisselam zamanında Musa aleyhisselamın başı ağrır. Artık vahyi anlatamayacak seviyede başı ağrımaya başlar. Allahu Teala der ki ey Musa git der şuradaki şu otu kopar, kaynat suyunu iç ve başının ağrısı geçecek. Musa aleyhisselam gider ve o otu koparır, kaynatır, suyunu içer ve başının ağrısı geçer. Bir müddet sonra tekrar başı ağrır ve Musa aleyhisselam gider direkt otu koparır, kaynatır, suyunu içer ve başının ağrısı geçmez. Cenab-ı Hakk'a bunun hikmetini niyaz ettiğinde Cenab-ı Hak der ki ey Musa, ilk başın ağrıdığında sen direkt bana geldin ve şifayı ben o ot vasıtasıyla sana verdim. İkinci başın ağrıdığı zaman ne yaptın? Beni direkt saf dışı bırakıp direkt ota gittin.
Onun için şifayı vermedim der. Yani duada teslimiyet de çok önemlidir.
Teslimiyet bir de Sayın Hocam kesinlikle önemlidir. Yani dua ederken Resulullah Efendimiz buyurmuş olduğu gibi yani şöyle dua etmeyin. Kalpte hiçbir zaman bir şüphe oluşmasın. Ya Rabbi beni dilersen affet, dilersen affetme diye bir dua olmaz. Resulullah Efendimizin yani bir kul şöyle bir karar verse, Allah'ım bütün günahlarımdan beri oldum, hatalarımı gördüm, vazgeçtim, bir daha günaha düşmeyeceğim diye Allah'ım beni affet diye bir duada bulunsa Cenab-ı Hak kesin o kulu affeder. Ama buradaki kulun niyeti, kararlılığı önemli. Ama bir kulun Allah'ım beni affet diyebilmesi için o günahlarını bırakma kararlılığının olması gerekir. Ama böyle bir kararlılıkta olmayan bir insan bu ifadeyi kullanamaz. Niye kullanamaz? Çünkü o artık günahlarında henüz vazgeçme niyetinde değil. Hala günah işlemeye devam edecek. O yüzden onun duası da askıda kalır. Allah katında makbul dualardan olmaz.
Bakınız, Allah'a teslim ettiğiniz zaman rızık nasıl ayağınıza geliyor? Bunun örnekleri doludur yani yeryüzünde. Şimdi anne karnında Cenab-ı Hak bebeğin rızkını ayağına gönderiyor. Ağaçlar hareket edemiyorlar ama Cenab-ı Hak rızkı ayaklarına kadar götürüyor. Ağaçların ayaklarına kadar götürüyor. Şimdi anne karnında bebek Allah'a teslim olduğu için ne yapıyor? Bir göbek vasıtasıyla Allah rızkını ta ayağına kadar götürüyor. Şimdi acizde kuvvet vardır İsmail Bey. Aciz nedir? Yani güçsüzlükte Allahu Teala'nın kuvveti vardır. Anne karnındaki çocuk acizdir. Anne karnından dünyaya gelir çocuk. Dünyada bir bakarsın ki etrafındaki insanlar bir melek gibi, pervane gibi etrafında dönüyorlar. Şimdi çocuğun bir ağlamasıyla bütün herkes onun etrafında pervane gibi dönüyor. Allah bu hizmeti yaptırtıyor. Ve bunu da geçtik. Çocuk dünyaya gelir gelmez kendi haline bıraksanız 2 saat içerisinde ölür gider. Ama Cenab-ı Hak etrafındaki o insanları pervane yapıyor ve onu da geçtik bir kenara, annenin memelerinden şefkat pınarı gibi sütü akıtıyor.
Rızkı gönderiyor.
Çocuğun rızkını gönderiyor. Bakın çocuk biraz güçlendikçe ne yapıyor işte 3-5 yaşına geldiği zaman posalı şeyler yemeye başlıyor. 15-20 yaşına geldiği zaman işte 15 yaşına kadar babanın himayesinde, annenin himayesinde, ama 20 yaşına geldiği zaman baba ne diyor? Evladım yeter diyor. Artık kendine bir iş bul da kendi ayaklarının üzerinde dur diyor. Güçlendikçe ne yapıyor? Allah'ın rahmeti ondan uzaklaşıyor.
Uzaklaşıyor, evet.
Rızık ondan uzaklaşıyor. Ama daha küçükken, bebekken Allah'a teslim olduğu için Cenab-ı Hak onun rızkını da her şeyini ayağının dibine kadar gönderiyor. Ve herkesi de ona pervane yaparak gönderiyor. Demek ki ne yapacak? Acizde kuvvet var. Onun için aciz olan insanlara, aciz olan hayvanlara el uzatacağız ki Cenab-ı Hak da bize rahmetiyle muamele etsin.
Bize rahmet ile muamele eylesin.
Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Siz yeryüzündeki boynu bükük insanlara merhametle yaklaşırsanız Allah da size merhametle yaklaşır. Eğer
Yeryüzündekilere merhamet ederseniz göktekiler size merhamet ederler.
evet, yeryüzündeki hayvanlara, boynu bükük olanlara siz merhametle yaklaşırsanız göklerin ve yerin sahibi olan Allah size rahmetiyle muamele edecektir buyuruyor.
Yani Ömer Hocam vicdan sahibi olmak lazım, merhamet sahibi olmak lazım. Allah'ın mahlukat yarattıklarını Allah yarattığı için, Allah rızası için, Allah'a olan muhabbetimizden ötürü iyi davranmak ve merhametli davranmak gerek.
Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki mazlumun bedduasına hedef olmaktan sakının buyuruyor. Mazlumun duasıyla Allah arasında bir perde yoktur buyuruyor.
Yok, evet.
Onun için ne yapmak lazım? Mazlumun da bedduasına hedef olmaktan sakınıp duasını almak mecburiyetimiz var.
Yani bir insan, güçlü bir insan hiçbir zaman zayıf bir insanı ezmemeli. Hatta onu tutup kaldırmalı, ona muhtaç olduğunu bilmeli. Yani şu açıdan söylüyorum. Hani Resulullah Efendimizin fakirler sayesinde Allah size rızık veriyor. Fakirleri hakir görmeyin. Sofralarınızda fakirlere yer verin. Hatta onlara minnet borcu duyduğunuzu söyleyin. Hatta zekatınızı verirken bile onlara yalvarın. Al şu paramı, zekatımı da beni kurtar, temizle diye de onlara yalvarmalı aslında yani.
Bir şairimiz ne diyor?
Yani
Hakkın hatırı harabe gönüllerde gizlidir diyor. Siz harabe gönülleri tamir etmek mecburiyetindeyiz ki Allah'ın nazarı bize celbetsin.
bereketin işte Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin, bereketinin mazlumların, fakirler üzerine olduğunu Müslümanların bilmesi lazım. Bir de Ömer Hocam, İbrahim Ethem Hazretleri'nin o kıssasını biliyorsunuz. Yani İbrahim Ethem Hazretleri bir köyden geçerken kuraklık varmış. O zaman o köylüler aylarca dua ediyorlarmış yağmur yağsın diye. Ama yağmur yağmıyor. Bir gün oradan İbrahim Ethem Hazretleri geçerken yolunu kesiyorlar. Ona diyorlar ki ya İbrahim Ethem, sen diyorsun ki Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Ey kullarım, bana dua edin, duanıza icabet edeyim diyorsun. Ama diyor bizler aylarca dua ediyoruz ama yağmur yağmıyor. Allah duamızı icabet etmiyor. Bunun bir sebebi, bir hikmeti var mıdır? Deyince biliyorsun İbrahim Ethem Hazretleri onlara birkaç madde sıralıyor.